Stüdyo programın başında da söylediğim gibi bugün son günlerin en gündemde olan konularından biri. Biliyorsunuz Rusya'nın uyguladığı Ukrayna meselesi dolayısıyla uyguladığı ambargo var. Özellikle Avrupa Birliği ülkelerine, Batı Amerikan firmalarına. Peki bundan biz nasıl yararlanacağız? Hep bu konuşuluyor Türkiye'de. Gerçekten yararlanabilecek miyiz? Bunun başka etkileri neler olacak? Bunları masaya yatıracağız. Tabii ki meyve suyu ve meyvecilik sektöründe gelişmeleri ele alarak. Program başında da ifade etmiştim. Çok değerli bir konuğum var. Dünya Meyve Suyu Üreticileri Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi ve Meyve Suyu Endüstrisi Derneği Genel Sekreteri Yüksek Gıda Mühendisi Sayın Ebru Akdağ. Bugün Ekopolitik'in konuğu. Sayın Akdağ, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Evet, Rusya meselesine geleceğim. O kritik bir nokta ama oraya gelmeden önce bir iki sektörle ilgili gelişmeyi de burada konuşalım isterim. Çünkü Ağustos ayının hemen başında 6-8 Ağustos tarihinde burada önemli bir kongre oldu. Ulusal ve uluslararası aktörlerin buluştuğu, hemen söyleyeyim, Dünya Elma ve Armut Üreticileri Birliği ile sizin, yani Türk Meyve Suyu Endüstrisi Derneği'nin işbirliğiyle yapılan bir kongre.
Evet.
Birincisi bunu biraz değerlendirelim. Nasıl geçti? İkincisi orada da Rusya gündemde miydi? Buradan başlayalım.
Tabii. Bu organizasyon şöyle, Dünya Elma ve Armut Üretici Birliği'nin 37 yıldır başta Avrupa olmak üzere dünyanın farklı yerlerinde organize ettiği bir kongre. Üreticileri, tüccarları ve bu işle ilgilenenleri aynı çatı altında topluyor. Ve ilk defa 38.sini ilk defa Türkiye'de, ilk defa da meyve sucu bir birlik tarafından ev sahipliğinde Türkiye'de gerçekleştirildi. Gayet güzel bir organizasyon oldu. Rekor katılım sağlandı Türkiye'de, yurt dışından gelen. Gerçekten Türkiye yükselen ekonomisiyle ve üretimiyle her geçen gün daha çok dikkat çeken bir ülke. Zaten bu ilgi de bu dikkat çekmenin belli bir göstergesiydi.
Tezahürü.
Kongrede Türkiye'nin üretimindeki ve gelişimindeki potansiyele de dikkat çekildi. Onun dışında elma ve armut üretimindeki trendler, gelişmeler, bunları konuştuk hep beraber. Ama tabii gündeme en çok düşen de Rusya'daki ambargoydu. Çünkü tesadüfen kongremizde 6 Ağustos tarihinde konuklarımız geldi. 7 Ağustos tarihinde de sabahında kongreye başladık. Ve 6 Ağustos tarihinde Rusya ambargoyu açıkladığı için de sabah açılışta bu konuyla <laughs> beraber gündeme girmiş olduk.
Ana gündem buna döndü.
Evet.
Neler konuşuldu orada mesela bu konuyla ilgili? İzlenimler, ilk izlenimler nelerdi?
Şimdi tabii orada daha çok Avrupalı üreticiler var ve dolayısıyla tabiri caizse bir panik hali söz konusuydu. Çünkü çok önemli bir şey. Şimdi bunun aslında tabloya bakmak gerekirse, Rusya konusuna girersek buradan şöyle ki G7 ülkelerinden tarımsal ürünlerin ihracatındaki değeri bu ambargonun karşılığı yaklaşık 7,5 milyar euro.
Bunun Avrupa Birliği'nin buradaki payı ise 5 milyar euro. Meyve sebzeye geldiğimizde ise 2 milyar euroluk bir tarımsal değerden bahsediyoruz.
Hacimli bir ekonomi o açıdan baktığınızda.
Evet, oldukça önemli. Normalde Avrupa Birliği'nin Rusya'ya meyve sebze toplam tarımsal ürün ihracatı 5,8 milyon ton. Ve bunun 2 milyon tonu da meyve ve sebzeden oluşuyor. Dolayısıyla bu ürünler şu anda Rusya kapılarında kalmış durumda.
O zaman anladığım kadarıyla Rusya çok nokta bir atış yapmış. Yani dışarıdan belki meyve sebze diye meyve özellikle bakıldığında herhalde göstermelik deniyor ama verdiğiniz rakamlar işte öyle göstermelik olmadığını ortaya koyuyor.
Tabii ki göstermelik değil. Zaten sadece meyve değil, gıda ürünlerinde.
Hı hı.
Şimdi bu ambargo Avrupa Birliği ülkeleri, Japonya, Avustralya, Norveç bunları kapsıyor. Buraya karşı bir ambargo var. Tabii meyve sebze bazı gıda ürünleri bir liste yayınlar.
Hı hı.
İşin enteresanı taze meyvede ambargo ve yasaklama söz konusu. Ancak işlenmiş meyve sebzede, yani meyve suyu konsantresi, püresi gibi bunlarda ambargo söz konusu değil. Ama bu gelecek mi, gelmeyecek mi? Tabii bu da farklı bir soru işareti.
Peki Rusya meselesine tekrar döneceğim. O yüzden buraya bir virgül atıyorum ama hazır konferansa gelmişken konferanstan not defterine düşenler, yani sektör adına neler var onları da paylaşalım izleyicilerimizle.
Tabii dünyada meyve sebze sektöründe en büyük ticari kalemler genelde elma ve armut üzerine döndüğü için zaten böyle bir yapılanma var. Dünya Elma Armut Üreticileri Birliği diye. Oradaki yeni türler, gelişmeler açıklandı. Türkiye'nin bazı eksikleri ve öğrenmesi gerekenler var. Biz de tarımsal yapıya zaten her türlü her konuda dönüyoruz. Onu ayrıca bir parantez açıp konuşuruz ama ölçek ekonomisinde üretim ve doğru cinslerde üretim, markalaşma, yani elmada tür markalaşması gibi şeyleri de Türkiye'nin öğrenmesi gerek. Şimdi belki pazarlarda görüyorsunuz mesela Pink Lady, pembe kadın, bayan diye pazarlarda da satılıyor. Böyle bir marka oluşturuyor mesela Avrupa'daki üretici.
Mesela bizim bir Amasya'mız var. Bildiğim kadarıyla dünyada çok özel bir üretim. Bunu mesela dünyaya markalaştıramadık, öyle diyeyim.
Şimdi Amasya elması zaten giderek kaybolan bir türümüz. Ama biz markalaştıramadığımız sürece zaten bunun üzerinden ticaret yapmamız söz konusu değil.
Hı hı.
Bu yüzden aslında çok önemliydi bu kongreye Türk üreticilerin veya tüccarların katılıp da bu gelişmeleri fark etmesi, ufukların açılması bakımından çok önemliydi. İşin üzücü yanı Türkiye'den katılım çok fazla olmadı doğrusu. Bu da aslında Türkiye'deki üreticilerin biraz daha küçük, geçimlik ve kendi işlerine, tarlalarına konsantre olduğunun bir göstergesi. Potansiyellerimiz çok fazla. Hem meyve sektöründe hem de meyve suyu sektöründe. Ki meyve suyu sektörü çok daha fazla gelişmiş ve Avrupa şartlarında bilgi ve teknoloji sahibi bir sektör.
Ama yine de gideceğimiz, almamız gereken de çok fazla yol var. Kongrede de aslında Türkiye'nin potansiyeline ve giderek büyüyen bir yıldız olmasına da dikkat çekildi Avrupalı sunumcular tarafından da. Ancak şu anda Türkiye yönlendirici şekilde bir söz sahibi değil ticarette.
Ama olabilir diyorsunuz. Eğer tarıma, bu meyveciliğe önem verilirse çok büyük bir potansiyel var, doğru mu?
Olabilir. Tabii. Türkiye dünyadaki 6. büyük meyve üreticisi. Çeşitlere baktığımızda neredeyse her türlü çeşit iklimsel şartlardan dolayı Türkiye'de üretilebiliyor. Yani konumumuz, stratejik konumumuz zaten çok önemli. Ancak işte biz ürettiğimiz meyveyi bir kere en başta işleme sanayine çok fazla alamıyoruz bölünmüş yapılardan dolayı. Artı markalaşma veya uluslararası ticarette rekabet edebilecek fiyatlara ulaşamadığımız için de şu anda söz sahibi değiliz.
Hı hı.
Ama evet olabiliriz çünkü çok büyük potansiyelimiz var. Bunları geliştirir ve doğru şekilde kullanmayı becerebilirsek.
Peki bununla ilgili yine dönmek istiyorum. Yani geçimlik ve endüstriyeli biraz belki ilerleyen vakitte kullanalım ama bir meyve suyu ve şeker diye baktığımızda bir tebliğ yayınlandı. Aslında üreticiler biz kullanmıyoruz diyerek ortaya çıktılar. Kullanmadıklarını da ifade ettiler. Sonra bakanlık da bu konuyla ilgili bir tebliğ yayınladı. Şimdi biz neyi bilmeliyiz? %100 meyve suyunda şeker yasak mı artık? Onu doğrusunu sizden alalım. Nedir tebliğ, ne anlatıyor?
Teşekkür ederim. Önemli bir konu. Tüketicilerimize açıklamak için bir adım öncesinden başlayayım isterseniz. Tebliğimiz vardı tabii ki bütün ürünlerde olduğu gibi.
Hı hı.
Meyve suyu ve benzer ürünler tebliği zaten vardı. Revize oldu ve tekrar yayınlandı.
Hı hı.
Bunun gelişimi şöyle. Önce Avrupa Birliği'nde zaten aday ülke olarak normalde Avrupa Birliği müstehkatına uyum sağlamak durumundayız biliyorsunuz.
Müktesebatına.
Önce Avrupa Birliği'nde direktif yayınlandı. Şöyle bir şansımız var. Normalde aday ülke olarak bu çalışmalarda oy sahibi değiliz AB Komisyonu'nda elbette. Ama biz Meyve Suyu Birliği olarak Avrupa Meyve Suyu Birliği'nin teknik komisyonunda görev alıyoruz. Ve bu teknik komisyondaki çalışmalar da AB direktifine temel oluşturdu.
Hı hı.
Dolayısıyla biz Türkiye'nin önceliğini orada savunabilme, gelişmelerden öncesinde haberdar olabilme ve üreticilerimizi haberdar edebilme lüksüne sahiptik. AB direktifi yayınlandı. Benzer şekilde de uyum çerçevesinde meyve suyu tebliğimiz de revize oldu. Burada çarpıcı olan sizin açtığınız parantezde şu. Normalde %100 meyve suyuna biz şeker eklenmez diye zaten açıklıyoruz. Ancak tebliğ kapsamında tat ve şeker, tat ve asitlik dengesini sağlamak için belli bir miktar şeker eklenmesine izin veriliyordu.
Ancak sektör bunu kullanmıyordu. Hem Avrupa'daki gelişmiş üreticiler hem de Türkiye'deki meyve suyu üreticileri gerek olmadığı için meyve suyuna şeker eklemiyordu. Ve ürünlerin üzerinde birçoğunda görürsünüz şeker katkısız yazıyordu zaten.
Hı hı.
Ancak bu durum meyve sularında eklenmiş şeker olduğu yanlış önyargısının önüne geçemedi. Ve dolayısıyla biz zaten şeker eklemediğimiz için sektörün kendisi en başta gitti AB Komisyonu'na, şeker tamamen yasaklansın, tebliğ kapsamından %100 meyve suları için çıkarılsın dendi. Dolayısıyla biz de Türkiye olarak aynı görüşü savunduk. Benzer şekilde de buradaki tebliğimiz de revize oldu. Bilmemiz gereken şu, %100 meyve sularında eklenmiş şeker yok.
Ben bir tüketici olarak %100'den kastettiğiniz ne?
%100 meyve suyu meyve oranı %100 olan ürünü temsil ediyor.
Hı hı.
Şimdi yeni tebliğde aslında şöyle bir gelişme de var. Yasa olarak da ambalaj üzerine %100 yazılmasına da izin verildi. Bu yasa olarak yayınlandı.
Hı hı.
Buradaki amaç şu. Tüketiciler meyve suyu, meyve nektarı, meyveli ve aromalı içecek dediğimiz 4 kategori arasında bir farkındalığa sahip değiller. Dolayısıyla ürünleri birbirinden ayırt edebilmeleri için %100 mesela meyve suyunun üzerine yazılabiliyor artık. Bu demektir ki tamamen meyveden oluşan, meyve oranı %100 olan ürün. Ama tabii burada farklılaştırmalardan bahsederken altına hep çizmek istiyorum. Yani bir gıda mühendisi olarak bu ürün diğerinden iyidir veya o ondan daha güvenlidir, güvensizdir diye bir ayrım söz konusu değil. Sadece ürünlerin farkını bilip ihtiyacımıza göre ne tüketmek istiyorsak o tercihi yapmalıyız diye bu ayrımları bilmeliyiz.
Biz vakayı konuşuyoruz. Şu şudur. Bizim işimiz değil zaten. <laughs> Uzmanlara gidip. Gerçi sizin gıda mühendisi olarak işiniz ama konumuz değil, öyle diyeyim.
Evet.
Peki tekrar döneceğim. Madem sektörü konuştuk, konferansı konuştuk. Hani en başta o virgülü attığım konuya. Rusya. Türkiye'nin önünde fırsat nedir? Ve şöyle bir coşku yaratılıyor. Sadece bu meyve için değil ama hani biz meyve üzerinden gidelim. Bütün gıdada. Türkiye Rusya'ya öyle bir ihracat yapacak ki biz bütün ihracat açığımızı buradan kapatabilecek gibi konuşuyor. Gerçekten böyle bir potansiyel var mı? Nedir bu işin doğrusu?
Bu yaklaşım çok tehlikeli. Öncelikle öyle başlamak lazım. Öte yandan aslında değerlendirmek için çok erken. Bu çok bilinmezli bir denklem ve bunu ancak aradan bir yıl geçtikten sonra geri dönüp de ithalat ihracat rakamlarımıza baktığımızda veya o arada olan adımlara baktığımızda doğru olarak değerlendirebileceğiz. Değerlendirmek dışında olasılıkları konuşmak gerekirse evet, Türkiye'nin önünde önemli bir fırsat var, büyük bir potansiyel var.
Hı hı.
Ama bu aynı zamanda birçok da risk barındırıyor. Dolayısıyla riskler yokmuş gibi davranırsak biz Gülümsemektense, olumlu yöne gitmektense kötü tarafa doğru yol alabiliriz.
Açalım mı o fırsatlar ve riskler neler?
Şimdi bu Avrupa Birliği'nden, Amerika'dan, Avustralya'dan ve Japonya'dan gelecek ürünlere konan ambargo sonucunda Rusya, Çin, Türkiye ve Latin Amerika'ya yaklaştı. Çünkü ciddi bir tabii ithalat ihtiyacı var.
Hı hı.
Meyve sebze üzerinden konuşmak gerekirse, şimdi şöyle düşünmek lazım. Elma örneğini vermek istiyorum. Çünkü demin de bahsettim, dünyada da önemli bir ticari üründür. Rusya'ya baktığımızda taze meyvenin, tüketilen taze meyvenin yaklaşık %35-40'ı elmadan oluşuyor.
Ciddi bir oranmış.
Meyve suyuna baktığımızda Rusya'da tüketilen, ki Rusya dünyanın en büyük 5. meyve suyu pazarıdır. %100 meyve suyunda da, meyve nektarlarında da birinci tat her zaman elma. Dolayısıyla elma suyu konsantresi ihracatı, ithalatı da çok büyük. Örneğin Rusya ürettiğinin 10 katı kadar elma suyu konsantresi ithal ediyor. Dolayısıyla elma üzerinden baktığımızda normalde Rusya'nın aldığı elma 1,2 milyon ton.
Hı hı.
Bunun 800 bin tonu Avrupa Birliği'nden geliyordu. Dolayısıyla bu kanal artık kapandığı için bunları karşılayacak pazarlara ihtiyacı var. Ancak burada işte şöyle bir beklenti yaratılmamalı. İhracatımız Türkiye'den Rusya'ya ihracat çok artacak. İşte elimizde hiçbir şey kalmayacak, çok yükseleceğiz. Hayır, bu doğru bir yaklaşım değil. Çünkü ürettiğimiz rakam belli. Normalde 47 milyon tona yakın Türkiye'de meyve üretimi var. Biz bunun yaklaşık %7'sini ihraç ediyoruz. Dolayısıyla biz bir anda bu pazarı doldurabilecek konuma gelemeyeceğiz. O yüzden hayal kırıklığına uğramamak için, spekülasyonlarla gıda enflasyonuna neden olmamak için şu andaki pazarın nabzını iyi tutmak gerek ve gerçekçi olarak büyük beklentiler yaratmamak gerek.
Yani doğru mu anladım? Olabilecek olan en fazla o payımızı biraz arttırmak olabilir.
Evet.
Ama işte ihracat açığımızı buralardan karşılamak çok da mümkün gözükmüyor.
Yok, mümkün gözükmüyor. Rusya sadece zaten Türkiye'den alacak da değil. Kaldı ki diyorum ya, çok bilinmezli bir denklem. Yarın Türkiye'ye karşı bir yaptırım olacak mı olmayacak mı, bu da belli değil.
Hı hı.
Dolayısıyla her türlü riskin farkında olarak ve sakin, soğukkanlı bir şekilde ilerlememiz gerekiyor. Şunlar da başımıza gelecek Çetin Bey. Yani bu tarz olaylarda her zaman oluyor ve görüyoruz. Avrupa'da bazı üreticiler buraya ürün getirip Türkiye'de menşeleştirip onu ihraç etmeye de çalışacaklar.
Ki bizim ithal bağımlılığımız da ortada aslında.
Yani meyve sebzede çok olmasa bile bu fırsat kapısı ve bunları kullanmak isteyenler her zaman olacaktır.
Hı hı.
O yüzden Türkiye burada konumunu dikkatle korumalı ve stratejik adımlar atarak sakin bir şekilde ilerlemeli. Artı şimdi meyve konuşuyoruz. Meyve suyu konsantre ve püresinden de bahsettim. Nasıl büyük bir ihtiyaç olduğundan.
Hı hı.
Şimdi normalde Rusya ihraç ettiği meyve suyu konsantresinin neredeyse yarısını Polonya'dan alıyordu. Bunu işte Moldova, Fransa, Çin vesaire bunlar izliyor. O kapı kapandı.
Meyvede kapandı ama meyve suyunda kapanmadı.
Bu önemli bir ayrıntı.
Tabii şöyle bir paradoks var. Şimdi Avrupa'da taze pazara gitmeyen, ihracata gitmeyen meyveler değerlendirilmek için meyve suyuna gidecek. Dolayısıyla o meyveleri meyve suyu olarak işleyip yine Rusya'ya gönderme şansları var. Şimdi Türkiye'ye dönelim.
Yani aslında hani her iki tarafta satranç oynuyor. Bu çok önemli bir fark bahsettiniz.
Tabii bilmiyoruz belki şimdi hatta dün aldığımız bir habere göre Avrupa şu anda bir karşı hamle yapmayı görüşüyor diyebiliyoruz.
Hı-hı.
Bu da Rusya'nın tekrar bu hamleye cevap vermesi demek. Dolayısıyla yarın belki de işlenmiş meyveyi de bu ambargo kapsamına alacaklar.
Katacak bu iş.
O zaman işin rengi çok daha fazla değişecek. Şimdi Türkiye'ye dönersek şöyle bir tehlike var. Ham madde fiyatları yükseliyor. Bunu doğru yerde tutmak lazım ki gıda enflasyonuna neden olmasın.
Biraz onu konuşalım.
Öte yandan meyve suyuna baktığımızda Avrupa'da kalan meyveler meyve suyuna işlenip Rusya'ya o şekilde ihraç edilebilecek. Biz meyve suyu sektörü olarak yeterli fiyatta, kalitede, miktarda ham maddeyi bulmakta zorluk çekeceğiz. Zaten Avrupa'nın fiyatları daha da düşecek ki düşmeye başladı. Dolayısıyla bu defa meyve suyu sektörünün, meyvecinin bir parçası olan meyve suyu sektörünün ihracatının önünde bir engel olacak. Yani yaratılan tabloları biraz genişleterek görmek lazım. Sonuçta ülke ekonomisi bakımından değerlendirdiğimizde katma değerli bir ürün olan meyve suyu konsantresi püresinin ihracatın önü bu nedenle kapanma ihtimali var.
Yani burada doğru mudur? Doğru mu anladım? Bir ham madde ihtiyacı ile ilgili bir olumsuzluk ortaya çıkabilir. Bu önemli bir risk. Bir de tabii pek hesap edilmiyor ama demin İstanbul Ticaret Odası'nın rakamlarından verdim. İşte yükselen bir grafik var enflasyonda da.
Hı hı.
Velev ki böyle bir ihracat gerçekleşirse bu sefer iç piyasada da malın değeri çok artacak, enflasyonu tetikleyecek. Bu kapsamlarda neden değerlendirmiyoruz sizce? Çok mu slogan yaşıyoruz?
Yani biraz tabii herkes potansiyeli görünce heyecan duyuyor. Ama o yüzden mesela ihracatçı birlikleri bir yazı yayınladı. Beklentileri çok yüksek çıkarmamak lazım diye bundan bahsetti. Tarım Bakanlığı'nın bu ay içinde 3 tane görüşmesi var. Rusya heyeti geliyor, bakanımızın bir görüşmesi var. Yani dolayısıyla bu kapsamlarda değerlendiriliyor olduğunu düşünüyorum. Ama işte böyle bir heyecan veya bir spekülasyon yaratılmaması gerekiyor. Ve burada da biz aslında bu potansiyelleri niye başından beri yeterince değerlendiremiyoruz veya bugün acaba değerlendirebilecek miyiz? İşin tekrar temeline dönüp bakmamız gerekiyor.
Dönmek gerek. Peki biraz onu konuşalım mı son 7-8 dakikada? Şimdi meyve suyu sektörü açısından da konuşabiliriz. Bunu genel meyve açısından hatta bir adım daha öteye götürebilirim. Bunu tarım için bile konuşabiliriz. Şimdi sağlıklı bir model için bizim ne yapmamız gerekiyor?
Kesinlikle.
Doğru mu? Lütfen yanlışsa düzeltin beni. Bizim bir meyveyi Alıp bir yere ihraç etmemiz önemli olabilir ama bor ihraç etmekten farkı yok. Yani biz ham madde ihraç ediyoruz bir anlamda. Niye biz entegrasyonu kuramıyoruz? Soru bu olsun. Bir de burada tabii kamuya, özel sektör ve tarıma ne görev düşüyor, öyle devam edelim.
Çok doğru. Çok doğru bir tespit yaptınız ve örnekleme yaptınız. Biraz önce bahsettim katma değerli üründür meyve suyu konsantresi püresi diye.
Hı hı.
Şimdi bizde Çetin Bey en büyük sorunlardan biri taze meyve ve meyve işleme, meyve mamulleri sektörü aynı pastadan pay alıyor.
Hı hı.
Şimdi biraz önce anlattığım denklemde birinin önünde potansiyel varken öbürünün önünde bir darboğaza yöneliş oluşabiliyor. Sonuçta ülke ekonomisine katkı için veya üreticilerin kalkınması için bu pastadaki paydan bölüşmek yerine pastayı büyütmeli ve çeşitlendirmeliyiz. Bizden farklı olarak tarımsal üretimde gelişmiş ülkelerde örneğin sanayi yönelik meyvecilik farklı, taze meyvecilik farklı şekilde yapılır. Dolayısıyla ham maddeyi bölüşmezler ve bu sağlıklı bir planlama şeklinde ilerleyerek ihracatlarını katlamalarına sebep olur. Bizde olması gereken de bu. Birincisi, bizde tarlalar çok bölünmüş ve küçük arazilerden oluşuyor. Ürün deseni yok. Büyük ölçekte, büyük üretimlerle, doğru yatırım ve planlamayla üretim yapılması gerekiyor. İkincisi, sanayi meyveciliğinin artık Türkiye'de başlaması gerekiyor. En büyük sorunlar bu aslında.
Yani tabii burada çiftçilerin de birleşip aslında bugünden birileri o tarlaları ellerinden ama kooperatifleşmesi ve belki de kurumsallaşması gerekiyor. Tekniği kullanarak, büyüyerek.
Kesinlikle.
Sanayi ormanları vardır mesela. Biz hep ormanlar kesiliyor diye üzülürüz. Sanayi ormanları vardır dünyada. Normal ormanlarına dokunmazlar. Bahsettiğinizde mesela endüstriyel meyve bahçeciliği de bunun gibi bir şey mi?
Şimdi sanayinin ihtiyacı olan cinslerle taze sofraya giden cinsler arasında farklılıklar var.
Hı hı.
Bu farklılık derken ürün boyutundan işte meyve suyu verimine kadar değişen şeyler. Ama bizde sanayi meyveciliği oluşmadığı için taze meyveden alabildiğimiz payı biz almaya çalışıyoruz. Ama mesela bir Yunanistan'da böyle değil. Yunanistan'ın şeftali ihracatı bizim çok çok üzerimizde. Niye? Çünkü sanayilik şeftali üretimiyle ünlü Yunanistan. Dolayısıyla biz neredeyse aynı miktarda şeftali üretiyor olmamıza rağmen neredeyse ihraç edemiyoruz bu şeftali püresini. Yapılması gereken doğru çeşitlerin büyük ölçekte sanayi yönelik üretiminin yapılması. Çünkü başka türlü planlama veya ihracat ya da fiyatta rekabet şansınız olamıyor.
Dünyada nasıl formülize etmişler bunu?
İşte bu aynen bu şekilde. Yunanistan dediğim gibi
Yani biz ne yapmıyoruz onu öğrenmeye çalışıyorum.
biz dağınık ve geçimlik üretim yapıyoruz. Bir kere doğru havzada hangi cins en iyi şekilde üretilirin aslında Tarım Bakanlığı çok güzel bir tarım havzaları modeli üzerine çalıştı ve bunun ödevini çalıştı, yaptı, belirledi. Yalnız bunu doğru teşvik sistemleriyle uygulamaya koymak gerekiyor ki doğru havzada büyük ölçekte doğru meyveyi üretelim.
Tazeye ek olarak sanayiye yönelik meyveciliği geliştirelim. Bu Yunanistan'ın, Polonya'nın, Brezilya'nın yaptığı bu aslında. O yüzden onlar ihracatta yön verici olabiliyorlar. Biz her gittiğimiz yerde anlatıyoruz, dünyada işte toplam meyvede 6.'yız. Vişne üretiminde, kayısı üretiminde dünya birincisiyiz. Ama ihracatta biz yön verici değiliz.
En güzel gösterge bu değil mi? Yani dünyada söz sahibisiniz ama para kazanamıyorsunuz.
Çok açık. Söz sahibi değiliz, üreticiyiz ama yönlendiremiyoruz.
Hayır, üretim olarak baktığınızda tıpkı fındık gibi.
Evet.
Burada hani altını çizmeden geçemeyeceğim. Burada bir kere daha Atatürk'ü saygıyla anmak istiyorum. Çünkü o zamanlar bu tarım öne çıkarılırken hep entegre tesisler de beraberinde düşürülmüş.
Çok önemli.
Biz bugün niye domatesi sadece domates olarak satıyor da salça yapıp, marka yapıp dünyaya satmıyoruz? Büyük bir soru işareti. Buradan yola çıkarak son 5 dakikada şunu konuşmak istiyorum. Üretici baktığınızda entegre alanlarda da çok ithalata mahkum halde. Çünkü burada doğru bir planlama, üretim planlaması yapamıyoruz. Sizin Şanlıurfa'da, ben de gelmiştim orada, Harran Üniversitesi'ndeydi, üreticilerle buluşmuştunuz.
Hı hı.
Tabii onu özelinde sormayacağım ama oradan yola çıkarak Türkiye'de üreticiyi nasıl kazanır, entegre olur ve doğru şekillendirilir ve teşviklendirilir hale getiririz? O modelden yola çıkarsak sıkıntılar ne sizce? Son 5 dakikada da bunu konuşalım.
Şimdi Şanlıurfa'da bizim yaptığımız çalıştayın veya bir araya gelmenin en büyük sebeplerinden biri, bir kere o bölgede, yani GAP bölgesinde çok ciddi bir potansiyel var.
Hı hı.
Ekilebilir ve sulanabilir arazilerimiz var. Orada yapılan Harran Üniversitesi'nde de bunların araştırmaları yapılıyor. Birçok özellikle çekirdekli meyvelerin üretiminin yapılabildiği ortaya çıktı. Dolayısıyla o arazilerde doğru meyve üretimleri, doğru sebze üretimleri her neyse bunların yapılması için üreticilerle, çiftçilerle bir araya gelmek amacıyla bunu yaptık. Bu ama çok yavaş ilerleyen bir şey. Aslında bunlara biraz devletin şemsiyesi altında bir yön vermek gerekiyor. Yapılması gerekene deyince zaten biraz önce bahsettiğimiz modelde aslında işte devletin bir çatısı altında üreticilerin bir araya gelerek tek bir üretici gibi ve doğru meyve çeşitleriyle hareket ederek üretim yapması Türkiye'nin hem meyve hem meyve suyu ihracatında önünü açacaktır.
Hı hı.
Yapılması gerekenler bunlar, ancak şu anda bahsettiğim gibi Türkiye'deki çiftçiler geçimlik kar veya yaşamını geliştirmek için geçimlik üretim yaptığı için bu gelişmeler yaşanamıyor. O yüzden işte devletin rolü burada çok önemli. Tarım tabii çok çok önemli bir alan. Yani bakın şu anda kriz yaşayan Avrupa'daki birçok ülkenin yatırımı kesmediği alan tarımdır.
Biz bir tarım ülkesiyiz. Bizde aslında büyük yatırımcı kitlelerinin bu karlı ve önemli yatırım alanına bilinçli olarak girmesi gerekiyor. Bunları da doğru yönlendirecek olan doğru teşvik sistemleriyle devlet olmalı.
Aksi takdirde fırsat kapısına dönüyor. Birileri oradan para kazanıp çıkıyor, gidiyor. Ama Türkiye'nin tarımı elden gidiyor.
Maalesef.
O yüzden dikkatli davranmamız, konuşmamız gereken bir nokta. Dünya Meyve Suyu Üreticileri Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi, Meyve Suyu Endüstrisi Derneği Genel Sekreteri, Yüksek Gıda Mühendisi Sayın Ebru Akdağ. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Özellikle elbette sektörü konuştuk ama Rusya konusunda kimsenin dikkat çekmediği önemli bir ayrıntıya dikkat çektiniz. Umarım bu saatten sonra bunlar ayrıca tartışılır. Hani iğneyi kendine çuvaldızı başkasına demişler. Burada medyanın da ne yazık ki çok ciddi bir açmazı var. Bazen iyimser olabilmek adına fazla coşku veriyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Yani iyimser olmanız gerekmiyor. Tıpkı kötümser olmanız da gerekmediği gibi gerçekçi olun yeter. O yüzden biz her zamanki gibi bitirelim. Şartlar ne olursa olsun paranızı ticarete, üretime yatırmaktan, işinizi layıkıyla yapmaktan ama en önemlisi vatandaş olup hakkınızı aramaktan vazgeçmeyin. Hoşçakalın efendim.